Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PK XD'de takipçimin hesabına giriyorum. Video çekiyoruz arkadaşlar. Takipçimin hesabına girdim. Ve bakalım arkadaşlar, ilk öncelikle bakın burada bir sürü sağlık dost yuvası almış. Bunlardan bir tanesini açalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Ve ateş tilkisi çıktı. Bence güzel bir şey çıktı arkadaşlar. Şimdi arkadaşımıza biz bunu evet açacağız arkadaşlar. Bunu çok merak ediyorum ve açtım. Bakalım içinden ne çıkacak. Ben bu şeyleri hep çok merak ederim. Böyle aldığım an açmayacağım derim ve açıyorum arkadaşlar. Bundan da puk çıktı. Şimdi bunu açacağım arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Elmasını harcayacağım. Bu da 7 elmaslık bir şeymiş. Şu an kadar 37 elmas harcadım. Devam ediyoruz ve bundan ne çıkacak bakalım. Bundan da kahverengi kedi çıktı. Tamam arkadaşlar. Son bir tane daha açacağım. O da bunu açacağım. 29 elmas açıyorum ve açtım arkadaşlar. Daha da bir şey açmayacağım. Evet. Bundan ne çıktı? Aa arkadaşlar bak. Kaybettik. Görmedik arkadaşlar. Bakalım arkadaşımızın petlerine. Böyle bakın atlar varmış. Kış köpeği. Evet. Mavi kar kuşu. Boz kaplanları, flame'ler, moda pembesi, mavi kirpi. Böyle arkadaşlar çok güzel petleri var. Petlere isim koyacağım. Arkadaşlar şimdi petlerine isim koyacağım, satmayacağım. Bu arada arkadaşlar ben tatile geldim. Elimden geldiği kadar burada video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Zaten şu an odadayız. Bütün ailecek ses gelirse önemsemeyin arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şu an ben moda pembesinin büyümüş olanın ismini Nurrella koyacağım arkadaşlar. Niyeyse moda pembesine koyayım. Hermes da var ama onu kendi ismini koysun arkadaşlar. Hemen şöyle Nurrella koyduk ve koyduk. Evet. Sonrasında buradan arkadaşlar kış köpeği. Evet, bunun kış köpeğinin ismini de koyacağım Nurrella. Bu da büyük harflerle olsun hemen. Ve koyduk. Evet arkadaşlar bu şekilde oldu. Bu arada arkadaşlar ben bu videoları çekerken takipçilerim benim hesabıma girer misin diyor ve her şeyi kabul ediyorlar arkadaşlar. Onlardan izin alarak bunları yapıyorum. Evet, şu an bunu çıkartalım. Kendim de kombin yapacağım. Şöyle kombinlerine de bakalım. Merak ettim. Bakın. Oo, çok güzel kıyafetleri var.
Bakalım arkadaşlar, bir sürü şeyleri almış. Rainbow High'dan bir Willet mı? Bir şey işte, onu almış arkadaşlar. Ve ben de onun suratını kullanacağım. Çok tatlış oldu. Yoldaşlardan böyle bir yoldaşı varmış. Bunu alacağım. Saçlara bakalım arkadaşlar. Oo, mısır kombininde kıyafet var. Sonrasında Kuromi'nin saçı. Bu Kuromi'nin mi? Evet, Kuromi'nin saçı var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Anime mi galiba, öyle bir şey. Burada LOL'lerin saçı varmış. Bunlar bende yok. Bunları bilmiyordum arkadaşlar. Evet, şu an ben saç seçmekte biraz zorlanıyorum. Ama Rainbow High'ın saçı, bunu kullanacağım arkadaşlar. Üstlere geldik ve bakın bu ise bedavaya alınıyormuş. Buna da bakalım arkadaşlar. Devam edelim. Bu ne? Bu ne? Bu güzelmiş. Bu kalsın. Bunun altı var mı acaba arkadaşlar? Bakıyoruz. Evet, böyle bir kombin oldu. Neyse, bir şey olmaz. Kombine bir şey olmaz diye düşünüyorum. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi zırhların şapkaları da var. Bakın bir sürü bir şapkalar var. Sonra küpe olarak bunu takalım. Tabii gözükmüyor. Bir şey olmaz. Aa, bu varmış. Bu kalsın. Arkadaşlar eldiven takmayalım. Ayakkabı olarak bu kombinin ayakkabısı var mı? Varmış. Böyle olsun. Gözlük kalsın arkadaşlar. Çanta olarak da bunu alalım. Evet arkadaşlar, kombinim bu şekilde oldu. Petim de burada oldu. Evlerine bakacağım arkadaşımızın. Evet, bir sürü ev varmış gerçekten. Moda evini ben çok seviyorum. Evet, çok güzel bu ev. Buna bayıldım. Arkadaşlar bu şekilde elmasını altını biraz harcamak istiyorum. Örnek verdim. Bunu alabiliriz. Yetiyor mu? Yetmiyor. O zaman bunu alalım arkadaşlar. Bu tişört bence çok güzel. Ben onu almıştım. Güzel kombinler çıkıyor arkadaşlar. Bundan kapibarayı alalım arkadaşlar arkadaşımıza. Bu kapibarayı da büyütür isterse. Sonrasında 15 elmasa bir tanesini alsak mı? Yok, almayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşımız bize hesabını vermiş ve bana hiçbir şey demedi. Nurella hesabına girer misin dedi. Ve bana elmasın altını harcama gibi bir şey demedi arkadaşlar. Ben de arkadaşımıza bir hediye alacağım.
Bu dostlardan 13 TL olan iki tanesi çıkıyor. İki tane sadık dost çıkıyor arkadaşlar. Ya kapibara çıkar ya iki ayaklı tek boynuz ya da onlardan iki tanesi çıkacak. İnşallah benim istediklerim arkadaşlar. Tabii kendisi bilir. İki ayakta tek boynuz çok güzel. Kaktüs ya da kızıl panda. Benim en sevdiklerim arkadaşlar. Kapibarayı zaten aldık. Bence sen bilir, kendisi bilir ama iki ayaklı tek boynuzla iki ayaklı kaktüs daha güzel. Kızıl panda bana arkadaşlar pek şey gelmedi. Neyse evet, şimdi devam ediyoruz. Kardeşimin de oradan sesleri geliyor. Evet, alacağız arkadaşlar. Ve evet, şöyle parmağım okutmadı. Evet, satın al dedim. Arkadaşlar olmadı. Şöyle bir daha basalım. Arkadaşlar. Çünkü daha da bir şey yapmayacağım arkadaşımızın hesabına. Şöyle giriyorum. Olmuyor arkadaşlar. Ben bunu satın alıp geliyorum. Aldım arkadaşlar. Şimdi bakın buradan göstereyim. Bakın buradan aldım arkadaşlar. Bunlardan bir tane mi varmış? Buna geçelim. Yok, 3 tane var. Bir tanesi burada. Diğeri burada. Teki nerede? Neyse arkadaşlar. Arkadaşımız bunu kendisi yapar. Bakın kış köpeğimiz de gelişmiş. Ben onu böyle bekletiyorum. Kendisi bir şey koyar arkadaşlar. Bugünkü videoma kadar da bu videonun takipçimin hesabına girdim. Ona da böyle küçük bir hediye aldım arkadaşlar. Bana hesabını verdiği için çok teşekkür ederim. Bu arada bu videoların devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlar yazın arkadaşlar. Ona göre çekiyorum. Bir de moda defilesinin diğer sezonları 2'si 3'ü falan gelmesini istiyorsanız onu da yazın arkadaşlar. Ona göre sizi davet edip çekerim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar videolarımı beğendiyseniz, yani izlediyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Abone ol tuşuna basarak arkadaşlar. Bu şekilde videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.